Terme Çevre Platformu, Terme'deki AK Parti, CHP, MHP ilçe başkanları, sivil toplum kuruluşları, Muhtarlar Derneği ve Başkanı ve muhtarlarımız, Ziraat Odası Başkanımız, Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanımız ve bütün birlikler, sivil toplum kuruluşlarının başkanları burada. Bugün biz burada 3 meslek odaları da dahil olmak üzere 300 kişiyle bulunuyorsak bunun tek sebebi burada bulunan herkesin bir sivil toplum kuruluşu yöneticisi olmasından kaynaklanıyor. Yoksa biz buraya 25 bin kişiyle de gelmeyi biliyoruz. Fakat bizim amacımız üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Terme'de kurulmak istenen bir kömürlü termik santral var. Bu termemizi zehirleyeceği için buna karşı durmaktayız. Terme'de pirinç, çeltik, fındık ve turizm ovalarımız var. Yeşil ormanlarımız var. Terme'de olmayan tek şey kömür yok. Kömür olmayan bir yerde dışarıdan getirilecek ithal kömürle kurulacak bir termik santrale karşıyız. Çocuklarımızın zehirlenmesine engel olacağız. Hukuki yollarla bunun her türlü mücadelesini vereceğiz. Fakat hukuki mücadelenin yetmediği yerde, ben kendi adıma konuşuyorum bir hukukçu olarak, yetmediği yerde çocuklarımızın hayatının, yaşamını korumak için meşru müdafadır diyecek her türlü mücadeleyi vereceğiz.
Direniş var! Yıkılmak yok! Direniş var! Yıkılmak yok! Direniş var! Yıkılmak yok! Direniş var! Yıkılmak yok!
Biz kirli sermayenin çocuklarımızın geleceğini çalmasına izin vermeyeceğiz. Yatırımlar ham maddenin olduğu yerde yapılması gerekir. Yoksa bir sermaye düşmanlığımız yok. Sadece çevre dostluğumuz ve insan dostluğumuz var. İnsanlar zehirlenip para kazanılacaksa o para bize göre kirli paradır, haram paradır. Bunun için bu haram para ve kirli para için çevremizi, hayvanlarımızı ve çocuklarımızı zehirleyecek olan bu şirketlere karşı dik duracağız. Ve bütün Terme, Samsun'daki sivil toplum kuruluşları, ziraat odaları, mimarlar odası ve çevre odası, her türlü sivil toplum kuruluşları bugün burada. Bunun mücadelesini hep beraber vereceğiz. Şunu söylüyoruz, kimse Terme'ye kirli yatırım yapmaya heveslenmesin. Terme halkını ve çevresindeki Samsun halkını karşısında bulacaktır. Bunun mücadelesini her türlü vereceğiz. Buna da müsaade etmeyeceğiz.
Terme'ye santral istemiyoruz. Terme'ye santral istemiyoruz. Terme'ye santral istemiyoruz. Terme'ye santral istemiyoruz. Terme'ye santral istemiyoruz.
Terme'de şunu da basın aracılığıyla bildirmek istiyoruz.
Bu santralin kurulmasında yardımcı olan bürokrat veya siyasetçi hangi partiden olursa olsun, çünkü bütün partilerimiz burada. Burada biz partiler üstü kendi yaşamımız için mücadele veriyoruz. Bunlar kim destek verirse bunları da biz Terme ve Samsun'a ihanet etti diye açıklayacağız öğrendiğimizde. Onun için herkes yaşam hakkına saygı duysun ve hukukun ve çevrenin korunması gereken kurallara uysun diyoruz. Yapılan ÇED toplantısı yapılmamasına rağmen Akçay'da yapılmış gibi gösterilip bu süreç Ankara'ya kadar geldi. Bu nedenle Çevre Bakanlığı'nın önündeyiz ve bu santrali biz Terme'ye gerekiyorsa Hasan Tahsin'in Kurtuluş Savaşı'nda ilk kurşunu atması gibi kurşun atmayacağız ama fikirlerimiz kurşun. Bu mücadeleyi vereceğiz. Bizim içimizden de Hasan Tahsinler, Sütçü İmamlar, gerekiyorsa Mustafa Kemaller bu mücadelede çıkacaktır. Biz bunu bir milli mücadele ruhu şeklinde mücadele yapacağız.
Yıkılmak yok, direniş var. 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 Toprağımızı vermeyeceğiz. Toprağımızı vermeyeceğiz.
Toprak bizim için toprağımız ve yaşam hakkımız kutsaldır. Kutsal değerleri için savaşmayan toplum zaten bize göre değerlerini kaybetmiştir. Ve Karadeniz toplumunun inatçılığını tüm Türkiye'de duysun. Bunu zaten biliyorlar. Yani bunun için dışarıdan Çin ortaklığıyla gelip burada bizi zehirlemeye kalkmasınlar. Bunu da buradan ikaz ediyoruz. Tim Avrasya şirketinin de bir fason şirket olduğunu, başka büyük şirketler adına ÇED raporu alarak bu süreci devredeceğini biliyoruz. Bu sürecin arkasında, santralın arkasında olan gerekiyorsa bu şirketleri de açıklayacağız. Bunlar inkar ediyorlar fakat bunların kim olduğunu da biliyoruz. Onlar da ayağını denk alsın.
Susma, haykır, santrale hayır! Susma, haykır, santrale hayır! Susma, haykır, santrale hayır! Susma, haykır, santrale hayır! Susma, haykır, santrale hayır!
Konuşamıyorum.
Yok ki var mı metin?
Şunu da belirtmek istiyorum.
Doğaçlama yok.
Burada bütün Sayın Vekilimiz Erhan Usta Bey geldiler.
Hoş geldiniz Ankara'ya. Sayın Vekilim biraz yüksek sesle.
Ben başından beri hep ifade ediyorum zaten. Başından beri de bu mücadeleye destek veriyorum. Tarım arazisine santral yapılmasına biz karşıyız. Türkiye'nin termik santral ihtiyacı olabilir, enerji ihtiyacımız olabilir. Ancak bunun daha uygun bölgelere, daha uygun yerlere yapılması lazım. Bu anlamda biz tarım arazisini tahrip edecek bu fikre, bu projeye karşıyız. Ve bu mücadelemizi destekliyorum ben sizi. Teşekkür ederim.
Burada şunu da belirtmek istiyoruz. Yani burada olmayan vekillerimiz var. Onlar da bu süreçte bize destek verdiğini Samsun'da dün yaptığımız, dün Samsun Çevre İl Müdürlüğü'ne 25 bin imza teslim ettik. 2 günde 25 bin kişi ferdi dilekçe yazarak bu santrale karşı olduğunu Terme ve çevresinden beyan etti. Yani bu 100 bin de olabilir 2-3 gün daha bunu devam ettirdiğimiz zaman. Yani bu halkın gücünün karşısında kimse durmaya kalkmasın. Diğer milletvekillerimizin de, CHP milletvekillerimiz ve Fuat Bey de burada, AK Parti milletvekili. Yani bunların da bu süreçte bize destek verdiğini biliyoruz ve sayın vekillerimize teşekkür ediyoruz. Sayın